Merhaba sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz periyodik tabloya devam ediyoruz. Bugün de periyodik tabloyla alakalı sorularımıza geçeceğiz. Hemen ilk sorumuzla işimize başlayalım. Diyor ki ilk sorumuz, elimde bir x eksi 2 var, bir y artı 3 var, bir de z artı 1 var. Bir iyonların elektron dizilişleri birbiriyle aynı. Ne güzel, elektron dizilişleri birbiriyle aynıysa demek ki elektronlar nedir? Birbirine eşit. X eksi 2, y artı 3 ve z artı 1. X eksi 2, y artı 3 ve z eksi 1 var elimizde. Bunların nelere eşitmiş arkadaşlar? Elektron dizilişleri. Ne diyorum ben? Hepsinin elektron sayısı kaç olsun? 10 olsun. Buna göre buranın proton sayısı kaç olur? 8 olur. Buranın proton sayısı 13 olur. Bunun proton sayısı ise arkadaşlar ne olur? Pardon, şuraya artı 1 yapalım. Burası da ne olur? 11 olmuş olur. Şimdi geçelim sorumuza. Sorumuz diyor ki buna göre diyor, bu verilenlere göre diyor, atom numaraları arasında B büyük, C büyük, A vardır. Yani atom numarası en büyük olan Y'dir, daha sonra Z'dir, daha sonra X'tir. Doğru mudur? Evet. Atom numarası en büyük olan kim? Y. Atom numarası 13, Z'nin atom numarası 11, X'in atom numarası ise kaç? 9 arkadaşlar. O zaman ilk yargımız ne oldu? Doğru olmuş oldu. İkinci yargımız diyor ki X ametal, Y ve Z ise metaldir. Yalnız sorumuzda diyor ki yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? O zaman ne diyemeyeceğiz? Şimdi baktığımızda ne gözüküyor? Atom numarası 8, 13 ve 11. Yani Y ve Z metal, X ise ametal. Yalnız burada ne yaptık arkadaşlar? Bir değer verdik. Değerimizi değiştirdiğimizde ne olacak? Bu özelliklerimiz de değişmiş olacak. İkinci yargımız ne oldu? Kesinlikle doğru olmadı. Doğru olabilir de olmayabilir de. Yargılardan <clears throat> X, Y, Z üçüncü yargımız elementleri aynı periyottadır. Bakıyorum atom numarası birinin kaç? 8. Kaçıncı periyot? İkinci periyot. Diğerlerinin 13 ve 11. O zaman ne diyorum? Onlar da üçüncü periyot elementleridir o zaman. Ne olur? Üçüncü yargımız yanlış olmuş olur. Cevabımız ise yalnız 1 olur arkadaşlar. Diğer sorumuz. Diyor ki halojenlerin metaller ile oluşturdukları bileşikler için. Şimdi halojenler metaller ile bileşik oluşturacak. Şimdi halojenlerin özelliğini biliyoruz. Halojenler kimler? 7A grubu. Bunlar kim? Ametal arkadaşlar.
Halojenler daima -1 değerlik alırlar. Evet, halojenler metallerle oluşturdukları bileşiklerde ne değerlik alırlar? -1 değerlik alırlar. Halojen elektron alarak, evet, eksi yüklü olabilmesi için ne yapması lazım arkadaşlar? Elektron alması lazım. Elektron düzenini kime benzetir? En yakın soygaza benzetir. Evet, en yakın soygaza benzetir. Bileşikleri iki atomludur. Bunun için kesin bir şey söyleyemeyeceğiz. Niye? Çünkü karşımızdaki metal acaba artı 1 mi alıyor? Artı 2 mi alıyor bileşiklerinde? Artı 3 mü alıyor? Ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz. O zaman ne diyoruz? Bu sorumuzun cevabı yalnız 1 ve 2 şıklarıdır diyoruz arkadaşlar. Diyor ki <clears throat> 3. periyotta bulunan X N-2'ymiş atom numarası, Y N'miş, Z ise N artı 1'miş. Nötr atomları için yargılardan hangileri doğru olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi ilk önce tahtamıza yazalım. X N-2, Y N, Z ise arkadaşlar, Z ise N artı 1. Z ise N artı 1. Ne yapacağız bu sorumuz için? Bu sorumuz için arkadaşlar ne yapacağız? N yerine herhangi bir sayı vereceğiz ve buna göre sorumuzu yorumlayacağız. Diyor ki üçüncü yargıda bakalım. Diyor ki X soy gazdır. Şimdi X soy gaz olur ise üçüncü periyot soy gazının atom numarası kaçtır arkadaşlar? Üçüncü periyot soy gazının atom numarası 18'dir. O zaman N değerinin ne olması gerekir? N değerinin arkadaşlar 16 olması gerekir. Yani şurası ne oldu? 16 oldu. Burası ne oldu arkadaşlar? 19 oldu. Şimdi bakıyorum burası 18 olur ise bunların üçü de 3. periyot elementi olduğuna göre arkadaşlar neden bahsedemiyoruz? Şu yargımız için bu şık ne olmuş oluyor? Yanlış oluyor. Çünkü atom numarası 19 olduğunda Z ne olmuş olur arkadaşlar? 4. periyot elementi olmuş olur. Diğer yargımız Y2A grubundadır. Yani Y'nin atom numarası nedir? 12'dir. Kimin? Bakalım Y'nin atom numarası. Şimdi tekrar şunları bu tarafa çekelim ve yazalım. X N-2, Y N, Z ise N artı 1. Şurası ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Burası 12 olduğunda, burası N-2 olduğuna göre atom numarası kaç? 10. Buranın nedir? 13'tür. Buna göre bakın şu element kaçıncı periyot elementi oldu? Şu elementimiz ikinci periyot elementi olmuş oldu. Yani bu yargımızda ne olur arkadaşlar? Yanlış olmuş olur.
Diğer yargımız, ilk yargımız diyor ki Z'nin yarı dolu orbitali yoktur. Acaba doğru mu? Z'nin yarı dolu orbitali yoktur. Bakalım. Şimdi değer verelim gene. X'imizi yazıyorum. X, N-2, Y, N, Z ise N artı 1. Ne diyor bize sorumuzda? Diyor ki Z'nin yarı dolu orbitali yoktur. Z'nin yarı dolu orbitali ne yapmayacak? Olmayacak. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki sayımız kaç? N artı 1. Şunun alabileceği en düşük değerlik nedir? 11'dir. O zaman <clears throat> n'imiz ne olur? 9 oldu. Buraya bakıyorum. O uyacak mı acaba? Burası ne oldu? 10 olmuş oldu. Bu ne yapmayacak? İşimize gelmedi. Devam ediyoruz. N'e verebileceğimiz sayı ne mesela? 12 olduğunda, pardon 13 olduğunda şurası ne olur? 11 olur. Burası ise 14 olur. Bakıyorum şimdi. 14'ü dizdiğinizde arkadaşlar 3s2 3p2 şeklinde olacak. Yarı dolu orbitalimiz nedir? Yoktur olacak arkadaşlar. Diğer sorumuz diyor ki aynı periyotta bulunan X, Y, Z, A metallerinden, bakın periyot numaramız ne? Aynı. Ya ikinci periyot, ya üçüncü periyot, ya dördüncü periyot, bunlar aynı. Diyor ki X'in çapı en büyük. X'in çapı en büyük. Y'ninkisi ise en küçüktür. Hemen şunu hatırlayalım arkadaşlar. Periyodik tabloda yörünge sayısı eşit olduğunda, yani periyot numarası eşit olduğunda neye bakıyoruz demiştik? Neye bakıyorduk? Proton sayısına bakıyorduk. Proton sayısı ise soldan sağa doğru ne yapıyor? Artıyor. Yani ne diyebiliriz? Soldan sağa doğru atom çapı azalır deriz. Soldan sağa doğru atom çapı azaldığına göre atom çapı en küçük olan kimdir? Atom numarası en büyük olandır. Yani Y'nin atom numarası en büyüktür. Daha sonra Z, daha sonra da nedir? X'tir arkadaşlar. Yani Y büyük, Z büyük, X şeklinde ne yapabiliriz? Bu sorumuzu cevaplamış oluruz. Diğer sorumuz, aynı periyottaki X ve Y elementlerinin elektron dizilişleri sırası ile S2 ve P5 ile son buluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir diyor. Bakın dikkat ediyoruz. Burada da ne diyor? Kesinlikle demiyor. Doğru olabilir. Yani bütün istisnai durumlara bakın diyor. Hemen bakalım. X ile ve Y'yi yazalım.
X ile Y'yi yazalım. X'imizin sonu S2 ile bitiyor. Y'nin sonu ise P5 ile bitiyor. Şimdi ne dikkat edeceğiz burada? Bakın. Bunun sonu ne olabilir? Atıyorum. 3S2. Bunun sonu ise 3S2 3P5 olabilir mi? Evet olabilir. Bunun sonu 4S2 olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü olabiliri soruyor bize. O zaman burası ne olur? 4S2 3D10 4P5 olur arkadaşlar. Şimdi dikkatli oluyoruz. Şuranın buna göre yaptığımızda atom numaramız kaç oldu? 12. Buna göre yaptığımızda atom numarası kaç oldu? 20. Şuraya göre atom numaramız kaç? 17. Buraya göre atom numaramız kaç? 35 arkadaşlar. Şimdi geçelim sorunun cevabına. X metaldir, Y ametaldir. Tabii ki sonu S2 ile biten element nedir arkadaşlar? Metaldir. P5 ile biten element ise ametaldir. Y'nin atom numarası X'in atom numarasından 15 fazladır. Bakıyoruz, bakın. 12'ye 17 olabilir, 20'ye 35 olabilir. O zaman ne diyoruz? Demek ki Y'nin atom numarası X'inkinden 15 fazla olabiliyor. Demek ki ikinci yargımız ne oldu? Doğru olmuş oldu arkadaşlar. Kesinlikle sorsaydılar bu soru için ne diyecektim? Olmayabilir. Aralarında XY bileşiği oluştururlar. Onun için de şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. X sonu S2 ile bittiği için X bileşiklerinde her zaman artı 2 değerli kalır. Y sonu P5 ile bittiği için bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır. Bunlara bileşik oluşturmak istediğimizde ne yapıyoruz? Çaprazlıyoruz. Oluşacak bileşiğimiz nedir arkadaşlar? X, Y, 2 bileşiğidir. Yani X, Y bileşiği değildir. Bu yüzden cevabımız ne olur? 1 ve 2 şıkları olmuş olur. Diğer sorumuz diyor ki periyodik tablo ile ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Demek ki burada da ne yapacağız? İstisnai durumlarımız var mı yok mu? Dikkat edeceğiz. Aynı periyotta soldan sola doğru, sola doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Bakın sola doğru, yani ne yapıyoruz? Tersine çevirdik söylediğimiz olayları. Soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi ne yapıyordu? Artıyordu. Tam tersi olduğunda ne yapacak? Azalacak. Yalnız neye dikkat edeceğiz? Kesinlikle ifadesine arkadaşlar. Kesinlikle ne değildir bu? Doğru değildir. Doğru olabilir deseydi bu yargımız doğru olmuş olacaktı. İkinci yargımız aynı grupta aşağı doğru gidildikçe atom çapı artar. Evet. Çünkü bunun hiç istisnası yok. Yukarıdan aşağı doğru indikçe her zaman yörünge sayısı artar. Yörünge sayısı arttıkça da arkadaşlar atom çapı artar. Farklı periyotlarda yukarı doğru gidildikçe atom numarası küçülür ki ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Periyodik tabloya elementlerimizi atom numarasına göre, atom numarasındaki artışa göre sıralıyoruz ve aşağıda bulunan atomlarımızın atom numarası nedir? Yukarıya göre daha büyüktür. O zaman üçüncü yargımızda ne olmuş olur? Doğru olmuş olur. Yani 2 ve 3. yargılarımız doğru olur arkadaşlar. Baş grup elementlerinden 2A grubundaki atomlar için aşağıdaki niceliklerden hangisi kesinlikle aynıdır? A. Baş kuant sayısı. Baş kuant sayısı arkadaşlar yörünge sayısı değiştikçe ne yapar? Değişir. O zaman baş kuant sayısı ne olmaz? Aynı olmaz. Çekirdek yükü. Çekirdek yükü demek atom numarası demek. Yörünge sayısı değiştikçe bu da ne yapacak? Değişecek. Tam dolu orbital sayısı. Tam dolu orbital sayısı da arkadaşlar yörünge sayısı arttıkça orbitallerimizin miktarı ne yapıyor? Artıyor. O yüzden tam dolu orbital sayısı da ne olmaz? Aynı olmaz. Ama aynı grupta bulunan bu 2A olsun, 3A olsun, 4A olsun, onların neleri birbiriyle aynıdır? Değerlik elektron sayıları aynıdır ki D şıkkımızda değerlik elektron sayısı demiş. D şıkkımız ne olur? Doğru olmuş olur. Birinci iyonlaşma enerjisi demiş ki zaten iyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağı doğru ne yapar arkadaşlar? Azalmaktadır diyoruz. Evet. Diğer bir sorumuz. Periyodik tabloda yerleri verilen elementlerle ilgili olarak yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi elimizde K var, X var, Y var, T var ve Z var. Bunlarla alakalı yorum yapmamızı istiyor bizden. Birinci iyonlaşma enerjisi en düşük olan Z'dir. Ki şunu biliyoruz biz, iyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağı doğru indikçe ne yapar? Azalır. O zaman en aşağıda bulunan kim? Z. O yüzden ne olur? En düşük olan Z olur. Yarı dolu orbital sayısı en fazla olan T'dir. Yarı dolu orbital sayısı en fazla olan T'dir. Çünkü T elementimizin sonu arkadaşlar 4s2 3d5 ile biter. D orbitallerimizin hepsi nedir? Yarı doludur. Bu yüzden ne oldu arkadaşlar?
5 tane yarı dolu orbitalimiz olmuş oldu. K alkali metaldir ki bu ne arkadaşlar? İstisna. K kimdir? 1A grubunun ilk elementi yani hidrojendir. Hidrojen nedir arkadaşlar? Bir ametaldir diyoruz. Y'nin elektron ilgisi yoktur. Evet, soygazdır. X tabiatta X2 molekülleri halinde bulunur. Ne olmaz? Doğru olur çünkü bir ametaldir arkadaşlar. Diğer sorumuz. Periyodik tabloda atom numaraları ardışık olan iki element atomunun niceliklerden hangilerinin eşit olması mümkün değildir? 1. Nötron sayısı. Bunlar izotonsa nötron sayıları ne olabilir? Eşit olabilir. Hangisi mümkün değildir diyor. Bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji ki bu iyonlaşma enerjisidir. Hiçbir elementin arkadaşlar iyonlaşma enerjisi, atom çapı, elektron ilgisi diğer bir elementle aynı olamaz. O yüzden ikincisi ne değildir? Mümkün değildir. Atom hacmi gene aynı şekilde ne değildir? Eşit olması mümkün değildir arkadaşlar. Diğer bir sorumuz diyor ki elimde X2Y bileşiği bulunmaktadır. Bununla alakalı acaba yukarıda verilenlerden hangisi gibi olabilir bu elementimiz? Şimdi elimizde ne element bileşiği var dedik? X2Y bileşiği var. Daha demin de örneğimizde göstermiştik. X2Y bileşiği var. Ne yapıyoruz? Üstleri çaprazlıyoruz dedik. O zaman şu bileşik oluşur iken ne yapmıştır? X artı 1 ile Y eksi 2 ne yapmıştır? Reaksiyona girmiştir. Yani şu ne olabilir? 1A, bu ne olabilir? 6A. Veya burası ne olabilir? Artı 2'ye eksi 4 olabilir. Yani 2A'ya 4A olabilir. Hemen yargılarımıza bakıyoruz. Yargılarımızda ne var? 1A'ya 6A var. Evet. 2A'ya 4A var. Evet. 5A'ya 8A var. Hayır. Cevabımız ne olur? 1 ve 2 yargıları olmuş olur arkadaşlar. Diğer sorumuz, elimizde X artı 3 ve Y eksi 1 iyonlarının elektron sayıları aynı soygaz elektron dizilişindedir. Buna göre hangileri yanlıştır? Hemen cevaplayalım. Elimizde X artı 3 ve Y eksi 1 var.
X artı 3 ve Y eksi 1. Soygaz elektron düzeni yani ne olabilir? 1s2, 2s2, 2p6, yani elektron sayıları ikisinin de 10 olabilir. Burası 10 olduğunda burası ne olacak? 13. Burası 10 olduğunda burası ne olacak? 9 olmuş olacak. Ne yapacağız? Buna göre bu sorumuzu cevaplandırmış olacağız arkadaşlar. Hemen yargılarımıza bakıyoruz. X'in atom numarası Y'nin atom numarasından 4 büyüktür. Doğru mu? Evet, doğru. X ile Y aynı periyottadır. Doğru mu arkadaşlar? Bakıyorum birisinin atom numarası 13. Kaçıncı periyot? Üçüncü periyot elementi. Birinin atom numarası 9. Kaçıncı periyot elementi? İkinci periyot elementi. O yüzden periyot numaraları eşit değildir. Aralarında XY3 bileşiği oluşur. Hemen onu söyleyelim. XY3 bileşiği oluşur. Bakıyoruz. X bileşiklerinde artı 3, Y bileşiklerinde ne değerli kalmış? Eksi 1. Çaprazlayalım hemen. Ne oluştu? X artı X, Y, 3 bileşiği oluşmuş oldu. Ne diyor bize? Aralarında X, Y, 3 bileşiği oluşur. Oluşur mu? Evet, oluşur. Cevabımız ne olmuş olur? Hangisi yanlış olmuş olur? İkinci yargımız yanlış olmuş olur arkadaşlar. Diğer sorumuz diyor ki X elementi var, Y elementi var. Elektron dizilişleri verilmiş. Biz de elektron dizilişlerini hemen tahtamıza yazalım. Elektron dizilişlerini tahtamıza yazalım. X var, Y var, bir de Z var. Elektron dizilişlerini vermiş sorumuzda. S2P3, S2P6, 2S2, 2P3, bunun sonu 2S2, 2P6, Z'nin sonu ise arkadaşlar 2S2, 2P6, 3S1 şeklinde sonlanıyor. Hemen şunları söyleyebiliriz bu elementlerle alakalı. X elementi periyodik tablonun ikinci periyot 5A, ikinci periyot 8A, üçüncü periyot 1A grubundadır. Yani ametal, soygaz ve nedir? Metaldir arkadaşlar. Hemen sorumuza geçiyorum. Diyor ki X ile Y arasında kovalent bağlı bileşik oluşur. X için ne dedik? Ametaldir dedik. Z için ne dedik? Metaldir dedik. Evet, oluşur mu? Oluşur. Metalle ametal arasında kovalent bağlı bileşikler oluşur. Z ile Y arasında bileşik oluşmaz ki Y ne? Soygaz. Soygaz olduğuna göre bileşik oluşturmaz.
Değerlik elektron sayısı en fazla olan Y'dir. Değerlik elektron sayısı en fazla olan Y'dir. Bakıyorum. Değerlik elektron sayısı kaç? 8. Elektron ilgisi en büyük olan X'tir. Ki ametal olduğuna göre X'tir. En kolay elektron veren Z'dir. Üçüncü yörünge. A şıkkımıza tekrar bakıyoruz. Kovalent bağlı bir bileşik demiş. X ne arkadaşlar? Metal. Z ise ne? Ametal. Metalle ametal arasında oluşacak bileşik nedir? İyonik bağlı bir bileşiktir. Bu yüzden A şıkkımız yanlış olmuş olacak. Diğer bir sorumuz gene ne vermiş? Yukarıdaki elektronların dizilişleri X, Y, Z atomları için demiş. Yargılardan hangileri doğru olur? Tekrar X, Y, Z'mizi yazalım. X, Y ve Z atomları verilmiş gene. Elektron dizilişleri var elimizde. Nasıl vermişler bakalım. 3s2, şunun sonu 3s2, bunun sonu 2s2, 2p5. Diğer elementimizin sonu ise 2s2, 2p2 şeklinde. 2s2, 2p2. Üçüncü yörünge, ikinci yörünge, ikinci yörünge elementi. Evet, gelelim soruya. X ile Z aynı gruptadır. Aynı grupta olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Niye? Çünkü birinin sonu 3s2 ile birinin sonu 2p2 ile bitiyor. Birisi 2A'da, Z elementi ise nerede? 4A grubunda. Y ile Z aynı periyottadır. Y ile Z'ye bakıyorum. Kaçıncı periyot elementi arkadaşlar? İkinci periyot elementi. X ve Y arasında, X ve Y arasında X, Y2 bileşiği oluşur mu? Ona bakalım hemen. X ile Y arasında. Şimdi X nerede arkadaşlar? 2A grubunda. Yani X bileşiklerinde artı 2 değerli kalır. Y nerede arkadaşlar? 7A grubunda. Yani bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır. Ne yapıyoruz? Üstleri çaprazlıyoruz. Oluşacak bileşiğimiz nedir? X, Y, 2 bileşiğidir. Bakıyoruz yargımıza, bakıyoruz. Ne diyor? X ile Y arasında X, Y 2 bileşiği oluşur. Ne olmuş oldu arkadaşlar? İkinci ve üçüncü yargılarımız doğru olmuş oldu. Evet arkadaşlar, gene dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hoşçakalın.